Hikmet Öztürk, evet, eğitimin her kademesinde Türkiye pandemi tedbirleri çerçevesinde yüz yüze eğitime geçmekte kararlı görünüyor. Tabii yüz yüze eğitime geçerken tedbirler de, önlemler de yine unutulmadan bu önlemler çerçevesinde yüz yüze eğitim gerçekleştirilecek. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar bununla ilgili yaptığı açıklamalarda önemli meselelere değinmişti. Biz de bu açıklamalardan baktığımızda öne çıkan başlıkları burada paylaşalım. Öncelikle kampüs ve yerleşkeler için Covid on dokuza yönelik tedbirleri içeren bir rehber ve aynı zamanda eğitim öğretim süreciyle ilgili ikinci bir rehber yayınlanarak, güncellenerek, daha doğrusu geçen eğitim sezonuna göre güncellenerek tekrar yayınlanacak. Bununla birlikte de hem bu rehberlerin içerikleri hem de alınan tedbirler ve kararların anlık takip edilebilmesi için bir web sitesi de hayata geçirilecek ve bu web sitesinden günlük olarak, anlık olarak süreç takip edilebilecek. Peki ne gibi önlemler alınması gerekiyor kampüs ve yerleşkelerde? Buna baktığımızda özellikle maske, mesafe ve temizlik kuralı, sosyal ve ortak kullanım alanlarında özellikle mesafe kuralına riayet edilmesi gerekecek. Kampüs ve yerleşkelerde maske ve mesafe kurallarına uyulmasının yanı sıra yurtlarda mümkünse aşılı kişilerle aşısız kişilerin ayrı alanlarda kalmasının sağlanması ile ilgili bir dizi tedbirin alınması planlanıyor. Bununla birlikte aşısız bireylerin, öğrenci ya da akademik ya da idari personellerin P C R takiplerinin sürekli olarak yapılması, belirti gösterenler için hem yerleşkelerde, kampüslerde hem de yurtlarda izolasyon odalarının tutulması ve bununla birlikte tıbbi danışmanlık sağlanması da yine alınan tedbirler arasında olacak. Dersliklerin de mümkün mertebe havalandırılması, malum havasız ortamlarda koronavirüs daha hızlı yayılıyor. Mümkün mertebe havalandırılması, ders saatlerinin de sınırlı tutularak özellikle blok yapılmadan sıklıkla sınıfların boşalması, havalandırılması ve derslerin yeniden başlaması şeklinde bir tedbir daha dikkat çeken tedbirler arasında. Tabii havalandırma koşulları iyi olmayan amfi ve dersliklerle ilgili aynı zamanda laboratuvarlarda da malum uygulamalı eğitimlerin açılma, yapılabilmesi açısından laboratuvarların da bir an önce örgün eğitim, eğitimde kullanılması isteniyor. Son bir buçuk yıldır çünkü hasret kalındı adeta uygulamalı eğitimlere. Laboratuvarlarda da maksimum kişi sayısı ve kapasitesi belirlenecek ve ders saatlerinde, ders süreçlerinde bu maksimum kişi sayısı aşılmadan dersler öğrenciler gruplara bölünerek yapılacak. Örneğin kırk kişilik bir derslikte bulunan öğrenciler onlar on beşer gruplara bölünerek uygulamalı eğitimlerini almaya devam edecek. Tabii yine salgının seyrine göre mahalli ya da bölgesel tedbirler de yine anlık olarak hayata geçirilebilecek. Yani üniversitenin eğitim verdiği noktada salgının seyri çok yoğunsa buna göre, normal seviyedeyse de düşük riskliyse de buna göre çeşitli önlem ve tedbirler alınacak. Dolayısıyla yüz yüze eğitime geçme konusunda kararlılık tedbirlerle güçlendirilecek diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım. Hikmet Öztürk.